Everybody fucking jump!
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft çekiyoruz. Minecraft'ın ilk bölümü seri olacak bu. Hemen Minecraft dünyamızı kuralım. Ne olsun? Dünyamız olsun. Dünyamız. Dünyamı oldu. Survival yapacağız. Başlatalım arkadaşlar. Bir ev yapıp sonra da biraz gezerim. Sonra da videoyu kapatırım arkadaşlar. Çok güzel yere doğduk. Gidelim biraz ağaç keselim. Şu ağaçlara bak. Lan ne oluyor oğlum? Takılı mı kaldım lan? Neyse arkadaşlar. Kestik bir tane. Arkadaşlar gece gezmeyeceğim. Yatıp öyle gezeceğim. Çünkü gece gezdiğinizde ölürsünüz. Yani çıktığınız gibi öldünüz. Çok feci hayvanı var arkadaşlar. Arkadaşlar buradan toplarsam bir ev çıkar ya. Diye düşünüyorum. Bir çıkar gibime geliyor. Orada bir topla. Arkadaşlar bu Android'de Play Store'da ücretli arkadaşlar. Fiyatı 12 TL. 12 TL 90 kuruş mu bu? Bilmiyorum arkadaşlar. Bu Minecraft ücretli arkadaşlar. Neyse biz oyunumuza bakalım. An yerinde dur lan. Hemen aç. Kes. Şöyle bir 30 odunumuz olsun, çok güzel ev yaparız. Aslında. Şimdi 10 tane 4 40. Senden de bir 3. Arkadaşlar bir 100 tane odun olsa bize güzel bir ev yaparız. 100 tane odun yetmez diye düşünüyorum. <clears throat> Neyse şundan bu ağaca da bir iki ağaç daha yaparız. Daha iyi. Evet arkadaşlar. Çok güzel oldu.
Tamam. Geliyor arkadaşlar. 80 80 90. Bir tane daha. Bir araziye yapacağım arkadaşlar. Şimdi evimi yaptıktan sonra arkadaşlar videoyu bitireceğim. Belki gezerim. Şu ağacı da yaptıktan sonra hemen bir evimizi yapmaya geçelim. Etrafta hayvan aramaya bakalım biz. Koyun. Koyun atak yapmak için çok lazım arkadaşlar. Biraz ileri gidelim biz. Tamam. Şuralarda yaparız da koyun lazım. Koyun lazım. Hiç kimse yok mu? Koyun. Koyun lazım bize, koyun. Tamam. Tavuk. Koyun yok mu lan hiç? Devam ediyoruz. Koyun yok mu? Hiç koyun yok. Nasıl bir yer amına koyayım? <clears throat> Hiç koyun olmaz mı? Biraz. Tane koyun lan bize. İnekler de çıktı. Koyun yok aman abi. 3 tane inek var ama. Nasıl iş lan? Şimdi koyun yok. Biraz daha ilerleyelim. Şu koyun var amına koyayım. Hani koyun ilerliyor. Ama koyun. Hani hiç koyun yok lan. Domuz var. Tavuk var. Nasıl sikeyim? Koyun yok lan. Hatta iki tane. Hatta üç tane. Koyun. Sen de gel buraya bakalım. Çok güzel oyunlar. Kaçma. Lan. İki oldu, öbürüsü nerede? Sakın kaçma. Evet, oradasın. Sonra buraya da bir evimizi yapalım arkadaşlar. 5 dakika boşuna edindik. Sen de gel. Evet, çok güzel oldu. Arkadaşlar. Bir evimizi yapalım. Evet arkadaşlar. Güzel bir evimizi yapalım. Küçük bir ev yapacağım. Çok büyük değil. Bilmiyorum yani. Gece olduğu gibi uyuyacağım. Arkadaşlar hiç savunmam yok. Acıktı biraz. Neyse arkadaşlar. Biz odunumuzu basalım.
Çok güzel. Çok güzel oldu. Şuraya bir 1, 2, 3, 3, 4 oldu ve 5'li yapacağız. 5, 1, 2, 3, 4, 5. Nereye? 16 olsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şöyle bir yapalım. Şimdi üstüne. Şöyle ben hiç ev konusunda iyi değilimdir. Hani bir ev yapayım. İlerleyen zamanlarda zaten camla mamla evde yaparız. Evet arkadaşlar. Bir tane daha koy. Şöyle bir 3 katlı değil. Şöyle bir 4 katlı yapacağız. Şöyle şimdi 3 kat oldu bu. Dördüncü katımızı yaparız. Zaten evi yapıp bitireceğim böyle arkadaşlar. Şöyle bir kat daha geçelim. Hayır arkadaşlar. Bir kat daha geçmeye gerek yok. Ev nasıl oldu lan? Nasıl oldu oğlum? Zıplayamayız da biz evde. Olsun arkadaşlar. Böyle bir evimiz olsun. Kulübe diyelim biz ona. İlerleyen zamanlarda çok daha iyi evler yapacağım. Ev çok pis oldu biliyorum ama başımızı koyacağımız bir yerimiz olsun. Hiç olmaz. Şimdi bir tane bundan stick yapalım. Şimdi biz bunu koyalım. Kapı yapacaktık. Yatak gidiyor. Kapı yapacağız. Kapıyı nereye yapacağım? Yatağımızı buraya. Şimdi yatak nereye koyayım ya? Nereye koyayım ya? Hiçbir yere koyulmuyor ama.
Şuraya mesela. Neyse gidip biraz da odun alıp kapımızı da yapalım arkadaşlar. <clears throat> Kapıyı yaptıktan sonra biraz da yemek kendimize. Sonra da videoyu bitiririm arkadaşlar. Arkadaşlar like atmayı unutmayınız. Abone olmayı. 24 abonemiz var arkadaşlar. En son baktığımda. Şimdi kapımızı yaparız. Şuradan bunları yap. Bir tane chest yapacağız. Da çevir. Üçlü yapıyor. Bu da üçlü. Neyse bundan yapalım. Bir tane de chest. Bir de stick yapalım. Stick arkadaşlar. Neyse. Bir tane chest'imizi koyalım. Kapımızı şimdi şuraya koyalım şimdilik. Sonra da kendimize gidip yemek arayalım. Karanlık oluyor arkadaşlar. Yatacağız. Yat. Evet arkadaşlar, yattıktan sonra kaldığımız gibi hemen çıkalım. Biraz kendimize yiyecek toplayalım. Mesela domuz eti falan filan. Topladıktan sonra eve geleceğim. Orada da videoyu bitireceğiz arkadaşlar. Nereden toplayayım? Neyse arkadaşlar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bir dahaki bölümde toplarız artık. Diye gireyim. Bir dahaki bölümde kaldığımız yerden devam edecek. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.